Merhaba arkadaşlar. Trigonometriye 8. dersimizde devam ediyoruz. Bu dersimizde kosinüs ve sinüs teoremlerini öğreneceğiz. Öncelikle kosinüs teoremine bakalım. Kosinüs teoreminde herhangi bir üçgen çiziyoruz. Bu üçgenin A açısının karşısına A kenarı, B açısının karşısına B kenarı, C açısının karşısına da C kenarı diyoruz. A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2BC çarpı kosinüs A'ya eşit. Burada neye dikkat edeceğiz? Hangi kenarı hesaplıyorsak o kenarı gören açının kosinüsünü alacağız. Mesela B'nin karesi diyoruz. Burada ne var? Kosinüs B var. C'nin karesi diyoruz. Burada kosinüs C var. Diğer kenarların karelerini topluyoruz ve eksi 2 çarpı kenarların çarpımı yapıyoruz. Bu teorem ne zaman işimize yarayacak? Ne zaman kullanacağız? Eğer üçgenin üç kenarını da biliyorsak, bütün kenarlarını biliyorsak herhangi bir açısının kosinüsünü hesaplamada kullanabiliriz. Mesela birinci formülde A'yı, B'yi, C'yi bildiğimizi düşünelim. Bu biliniyor, bu biliniyor, bu biliniyor, B, C biliniyor. Sadece bilinmeyen A, yani kosinüs A bilinmiyor. Bu eşitlikten kosinüs A'ya ulaşabiliriz. Veya iki tane kenar verilsin. A kenarı, B kenarı ve aralarındaki açı verilsin. Üçüncü kenarı bulabiliriz kosinüs teoremiyle. C kenarını bulacağımız için C kare, bakın üçüncü formül bunu veriyor bize. C'nin karesi A kare artı B kare eksi 2AB çarpı kosinüs C. A'yı B'yi, yine A'yı B'yi bildiğimiz ve C açısını bildiğimiz için kosinüsünü biliyorsak eğer tabii neye? C kenarına ulaşabileceğiz. Şimdi soruyla devam edelim. 1 ABC üçgeninde A3 B5, C açısı ise 120 ise C kenarının uzunluğunu bulalım. Hemen yukarıdaki formüle bakalım. Üçüncü formül aslında bize bunu veriyor. C kenarını sorduğu için C'nin karesi, diğer iki kenarların kareleri toplamı, eksi 2 çarpı çarpımları çarpı kosinüs 120 formülünü kullanırsak A 3 olduğu için 3'ün karesinden 9, B 5 olduğu için 5'in karesinden 25, eksi 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı kosinüs 120 eksi kos 60'a eşittir. Önceki derslerde bunu işledik. Kos 60'da 1 bölü 2 olduğu için eksi 1 bölü 2 olacaktır. Burada arkadaşlar ikiler birbirini götürür. Eksi çarpı eksiden artı olur. Artı 15 gelir. 9 artı 25'ten 34. 34 artı 15'ten 49. C'nin karesi 49 ise C eşittir 7. Gördüğünüz gibi iki kenarı biliyorduk ve bu iki kenarın arasındaki açıyı biliyorduk. Diğer kenara ulaşabildik kosinüs teoremiyle.
İkinci soruda B kare eşittir A kare artı C kare artı AC bağıntısı varsa demiş bir üçgende B açısı kaç derecedir? Kosinüs teoremine çok benziyor. Kosinüs teoremine göre B'nin karesi neye eşit? A kare artı C kare eksi 2AC çarpı kosinüs B'ye eşit arkadaşlar. Bakın yukarıdaki ifade de B'nin karesine eşit. Aşağıdaki ifade de B'nin karesine eşit. O zaman bu ifadeler birbirine eşittir. Yani A kare artı C kare artı AC eşittir. A kare artı C kare eksi 2AC çarpı kosinüs B'dir. Her iki tarafta A kare C kare var. Bunlar birbirini götürecek. Yine her iki tarafta A çarpı C var. Bunlar da birbirini götürecek. 1 eşittir. Eksi 2 çarpı kosinüs B. Her tarafı eksi 2'ye böldüğüm zaman eksi 1 bölü 2 eşittir kosinüs B. Bize B açısının ölçüsü soruluyor. 1 bölü 2'yi veren kosinüs değeri açısı 60 derecedir. Negatif olduğu için ikinci bölgedeki 60 dereceye karşılık gelecek. İkinci bölgedeki 60 derece 180 eksi 60'tan 120 derece olacak arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda üçgenler verilmiş. Soldaki ABD üçgeninin bütün kenarlarını biliyorum. İstediğim açının kosinüsünü hesaplayabilirim. Sağdaki üçgende ise iki tane kenar biliyorum. X kenarının üçüncü kenarı soruyor. Üçüncü kenarı bulmam için şu mavi açıyı, en azından mavi açının kosinüsünü bilmem lazım. Bu açının kosinüsünü buradan hesaplayamam ama bütünleri olan kırmızı açıdan, hani kırmızı açıya A diyelim, mavi açıya da B diyelim. Eğer A açısının kosinüsünü hesaplarsam B açısının kosinüsü birbirini 180'e tamamlayan açıların kosinüsleri birbirinin eksilisi, aynı sayının eksilisi olacağı için kosinüs A'yı bulduğum zaman kosinüs B'yi de çok rahat bulabileceğim. Öncelikle kosinüs A'yı hesaplayalım. Üç kenarı biliyoruz. Kosinüs teoremini yazalım. A'nın karşısında 7 olduğu için 7'nin karesi diyorum. Diğer iki kenarların kareleri toplamı 5'in karesi 6'nın karesi eksi 2 çarpı çarpımları çarpı kosinüs A. 49 25 artı 36 eksi 60 çarpı kosinüs A. Burası 61 yapar. 49'un yanına 61'i eksi de attığımız zaman eksi 12. Eksi 60 çarpı kosinüs A. Her tarafı eksi 12'ye böldüğüm zaman eksi 60'a bölelim daha rahat olur. Eksi 60'a böldüğüm zaman kosinüs A yalnız kalmış olur. Eksi 12 bölü eksi 60'tan 1 bölü 5 gelir. Kosinüs A 1 bölü 5 ise kosinüs B eksi 1 bölü 5'tir. Çünkü bunlar birbirini 180'e tamamlıyor. Şimdi x'i bulmak için formülümüzü yazalım. X'in karesi 6'nın karesi artı 10'un karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 10 çarpı kosinüs B.
36 artı 100'den 136 eksi 120 arkadaşlar. Kosinüs B neye eşitti? Eksi 1 bölü 5'e. Eksi çarpı eksiden artı olacak. 120 bölü 5'ten 24 olacak. 136 artı 24'ten 160. X'in karesi 160 ise x eşittir kök 160'tır. 160'ı da 16 çarpı 10 olarak ifade edersek 16 4 diye çıkar. 4 kök 10 olur. Dördüncü soruyla devam edelim. Bir önceki soruda olduğu gibi arkadaşlar iki kenar verilmiş. Üçüncü kenar soruluyor. Aradaki açının kosinüsüne ulaşmam gerekiyor. Ters açıdan dolayı bu açı da aynıdır. Sağ taraftaki üçgen dik üçgen olduğu için ben bu C açısının kosinüsüne çok rahat ulaşabilirim. Komşu dik kenar bölü hipotenüs yaparak. 3, 4 ise dik kenarlar hipotenüs 5'tir. Dolayısıyla kosinüs C 3 bölü 5'e eşittir. Şimdi formülümüzü yazalım sol taraftaki üçgende. X'in karesi 5'in karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 4 çarpı kosinüs C. 25 artı 16 eksi, burayı çarpmayalım zaten sadeleşecek. Kosinüs C 3 bölü 5'e eşit. 5'ler gidecek. 4 kere 3 12, 12 çarpı 2'den 24 eksi 24. 41 eksi 24'ten 17'ye eşit olacak. X'in karesi 17 ise x kök içinde 17'dir arkadaşlar. Beşinci soruya geçelim. Beşinci soru da aslında 3 ve 4'e çok benziyor. Bakın büyük üçgene bakalım. 8 birim. Burası da 10 birim. İki kenarı vermiş. Üçüncü kenarı soruyor bize. Eğer C açısını yani x kenarını gören açının kosinüsünü bilirsem, bulabilirsem x'e ulaşabilirim. Yine bu açı küçük üçgenin de bir iç açısı. Küçük üçgenin de üç kenarı da verilmiş. Yani ben küçük üçgende kosinüs teoremi uygulayarak C açısının kosinüsüne ulaşabilirim. C açısının karşısında 5 olduğu için 5'in karesi, 4'ün karesi artı 6'nın karesi, eksi 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı kosinüs C. Amacım buradan kosinüs C'ye ulaşmak. 25, 16, 36, eksi 48 cos C. 52 yapar arkadaşlar burası. 25'in yanına eksi 52 olarak attığımda eksi 27, eksi 48 çarpı kosinüs C. Her tarafı eksi 48'e böldüğüm zaman 3'e böldüğüm zaman 9, 3'e böldüğüm zaman 16. Yani kosinüs C 3 bölü, pardon 3'e böldük. 9, 3'e böldük 16. Yani kosinüs C 9 bölü 16. Şimdi büyük üçgende kosinüs teoremi uygulayalım. X'in karesi 8'in karesi artı 10'un karesi eksi 2 çarpı 8 çarpı 10 çarpı kosinüs C, yani 9 bölü 16. Bakın 8 çarpı 2 de 16 olduğu için 16'lar gidecek. 64, 100, 164 eksi 90, o da 74 yapacak. 74 de zaten içinde tam kare olan sayı yok. Kök x eşittir kök içinde 74. 6. soruyla devam ediyoruz. Her bir paralel kenar ise x kaçtır? Burada x herhangi bir üçgenin kenarı değil. Kosinüs teoremini biz üçgende uyguluyoruz. Paralel kenarda veya dörtgenlerde değil. Burada bir üçgen oluşturacağız. Yani x'i bir üçgenin kenarı yapacağız. HE'ye paralel çekersem arkadaşlar yine paralellikten dolayı 12 birim olur. P diyelim. Yine APRI bir paralel kenar olduğu için burada 5 birim olması gerekiyor. PB 3 birim olur. Yöndeş açıdan dolayı da P açısı 120 derece olur. Bakın iki kenarı biliyorum, aradaki açıyı biliyorum. X kenarına ulaşabilirim. X'in karesi 3'ün karesi artı 12'nin karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 12 çarpı kosinüs 120. 3'ün karesi 9, 12'nin karesi 144, eksi 36, 72, kosinüs 120'de eksi kos 60'a eşit olduğu için kos 60'da 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2. Yine eksi çarpı eksiden artı, sadeleştirdik 36, 153 artı 36 yapar arkadaşlar. O da 189 yapar. X'in karesi 189 ise x eşittir kök 189'dur. Bu sayı 9'a bölünür. Dikkat edin. Rakamlar toplamı 9'un katı. 9'a böldüğüm zaman 21 yapar. Yani 21 çarpı 9'dur. 9 kökten çıkar. 21 çıkamaz. 9 3 diye çıkar. X 3 kök 21 olur. 7. sorudayız. Bir çember verilmiş ve çemberin içinde bir kirişler dörtgeni. Hadi kirişler dörtgeniymiş arkadaşlar. Kosinüs A'yı soruyor bize. Kirişler dörtgeninin özelliği nedir? Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı 180'dir. Yani I açısı ile A açısının toplamı 180 derecedir. Peki burada bir üçgen yok. Normalde kosinüs teoremi üçgende kullandığımız bir teorem. O zaman bir üçgen oluşturalım.
A'yı bölmemek için D'den H'a çekiyorum. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? İki tane ayrı üçgene bölmüş oluyorum. Bu kenarın ismine de X diyelim. Kosinüs teoremini hem sağdaki üçgende hem de soldaki üçgende uygulayalım. Bu arada birbirini 180'e tamamlayan açıların kosinüsleri birbirinin eksilisine eşit olduğu için kosinüs i neye eşit olacak? Eksi kosinüs a'ya eşit olacak arkadaşlar. Bunu soruda kullanacağız çözerken. Şimdi soldaki üçgende kosinüs teoremini uyguluyorum. X'in karesi 5'in karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 4 çarpı kosinüs i. Sağdaki üçgende uyguluyorum. X'in karesi 3'ün karesi artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 6 çarpı kosinüs a. İki eşitlikte x kare eşit olduğu için bu iki eşitlik birbirine eşit olacak. 5'in karesi 25, 4'ün karesi 16. 5 kere 4 20 çarpı 2'den eksi 40. Cos i, cos i gördüğüm yere eksi cos a yazıyorum. Arada çarpma var. Eşittir 9 artı 36 eksi 36 çarpı kosinüs a. 45, 41, 41'i 45'in yanına attığımda 4. Eksi 36'yı sol tarafa atıyorum cos a'yı artı 36 cos a eksi 40 çarpı eksi cos a'dan artı 40 artı 40 cos a. Yani toplamda 76 cos a yapacak. Her tarafı 76'ya böldüğüm zaman cos a 4 bölü 76'dan 1 bölü 19'a eşit olacak arkadaşlar. Kosinüs teoremindeki sorularımız bu şekildeydi. Şimdi sinüs teoremiyle devam edelim. Sinüs teoreminde yine bir ABC üçgeni, A açısının karşısında A kenarı, B açısının karşısında B kenarı, C açısının karşısında da C kenarı ismini verelim. Çevrel çemberin yarıçapı da R olsun. Çevrel çemberimiz şu şekilde olacaktır. Bunun geometrik şekilde çok ilgilenmeyeceğiz. Sadece yarıçapı ile ilgileneceğiz. A bölü sin A, B bölü sin B'ye, o da C bölü sin C'ye, o da 2R'ye, yani çevrel çemberin çapına eşitmiş arkadaşlar. Yani kenar bölü o kenarı gören açının sinüsü diyoruz. Mesela C kenarı bölü C kenarını gören açı C açısı olduğu için sin C neye eşit oluyor? B kenarı bölü B kenarını gören açı B açısının sinüsü. Sorulara geçelim. Evet. Bakın ABC üçgeninde 120 derece verilmiş. 120 derecenin karşısında 4, x derecenin karşısında da 5 var arkadaşlar. O halde 4 bölü sin 120. Tabi şekilsel olarak 120 derece böyle olmayacak. Daha farklı olacak. Oraya takılmayalım. 5 bölü Sin x, yani kenar bölü kenarı gören açının sinüsü, kenar bölü kenarı gören açının sinüsü. Sin 120 sin 60'a eşittir. 180'e tamamlayan açılarda nedir arkadaşlar? Sinüsler eşittir. Sin 60 da kök 3 bölü 2'ye eşittir. Bunu önceki derslerimizde işlemiştik. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4 tane sin x 5 kök 3 bölü 2. Her tarafı 4'e böldüğümde 5 kök 3 bölü 8'e eşit olacak sin x. Evet, 9. soruyla devam edelim. Yanda verilen üçgenin çevrel çemberinin yarıçapı 8'miş. Formülümüz neydi? Kenar bölü mesela x kenarı, x kenarı gören açı 45, açının sinüsü sin 45 eşittir 2r. Sin 45 1 bölü kök 2'ye eşit. Yazalım. Yarıçap 8 olduğu için 2 çarpı 8. Ters çevirip çarptığım zaman kök 2x eşittir 16'ya eşit olacak. Her tarafı kök 2'ye bölüyorum. Paydayı rasyonel yapıyorum. 16 kök 2 bölü 2 sadeleştiriyorum. X eşittir 8 kök 2. 10. soruyla devam edelim. Bir ABC üçgeninde sinüs A artı B 3 bölü 8, C eşittir 6 ise çevrel çemberin çapı kaçtır? ABC üçgeninin üçgen dediği için arkadaşlar iç açılar toplamı A artı B artı C ne olacak? 180 derece olacak. A artı B'nin sinüsünü vermiş. A artı B açısını 180'e tamamlayan açı C açısı olduğu için A artı B'nin sinüsü ile C'nin sinüsü aynı olacak. Yani biz buradan şöyle bir sonuca ulaşabiliyoruz. Sinüs C de 3 bölü 8. Nasıl ki A artı B'nin sinüsü 3 bölü 8 ise C'nin de sinüsü 3 bölü 8 olacaktır. Neden buna gittik? Çünkü sinüs teoreminde kenar ve o açının, o kenarı gören açının sinüsü lazım. C olduğu için sin C lazım. O zaman C bölü sin C neye eşit? 2R'ye eşit. Bunu şimdi elimizdeki verileri formülde yerine yazalım. C 6'ya eşit. Sin C de 3 bölü 8'e eşit. Bu işlemin sonucu 2R'ye eşit. İçler dışlar yapabiliriz. Paydasında 1 olduğunu düşünürsek. 6 eşittir 3 kere 2'den 6R bölü 8. 6'lar sadeleşir. R eşittir 8. R yarıçap, çapını soruyor. 2R eşittir 16.